Arkadaşlar bugün sizlerle merhaba arkadaşlar.
Hepiniz...
Bugün sizlerle Aybora ile beraber Call of Duty Zombie videosu çekiyoruz.
Evet.
Normalde hecelemiyorum.
Evet. Ama yani şey, ilk videomuz Baturcuk'la. Evet Baturcuk, ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey.
Tamam.
Tek düşüneceğim şey kurtulmak. Kurtulmak istiyorum.
Tamam.
Bilmem onu.
Tamam oğlum. Ben bugün bir tane daha video göndermedim. Şaka. Şimdi evet, arabaya bin Baturcuğum. Yukarıdaki silahı al Baturcuğum.
Ben oturdum, çok uykum var.
Tamam, sen uyu. O sırada ben
Tamam, ben yatacağım. Keşke hiç kalkmasaydım. Sabah yatağında.
evet Batur, zombiler gelip yerse
Ne kadar tipsiz birisi. Ne kadar bir tipsiz birisi.
hadi hadi. Oh! Oha! Spider-Man zombi. Ben yürüyerek otobüse yetişmeye. O artistliği kes. Sakın! Abi az önce arkanda zombi sana bir dayıyordu. Tamam mı? Yani sakin ol, tamam mı? Delirme.
Ya bir sus ya.
Abi konuşasım geliyor, ne yapayım?
Aa, ne biçim koşuyor lan bunlar? Ama manyak mısınız? Ben bile öyle koşamıyorum. Ayakları kopuk böyle koşuyorlar.
Salak.
Manyak mısınız oğlum?
<laughs>
Lan manyakla.
İşle Fordit'e döndü.
Aa, kaç abi kaç, bu ne?
İşle Fordit'e döndü, camlar sarıldı. Kız gibi kız ne?
Sen nasıl girdin lan içeri? O nasıl girdi lan içeri?
Abi Allah'ını peygamberini seversen. Abi Allah'ını peygamber. Ama bu ama bak ama bak ama bak ama. Abi yapma bunu bana. Abi yapma bunu bana ya. Abi ben gidiyorum.
Hakkını helal et o zaman.
Hakkımı helal ediyorum. Allah, zombileri temizliyorum. Allah, otobüsten in lanet, otobüsten in. İsmini gördüm, ismimi gör. Gelme, ben geliyorum ben ya. Onun üstü önüme zombi çıktı. Katniss.
This my shit, this my Katniss, this my shit, this my Katniss.
Otobüsten atladım. Evet koş. Ya şu an çok heyecanlı anlardayız.
Hı. Hı.
Hadi önlük al. Evet şu an Batur konuşma özürlüsü oldu. <laughs> Çık.
Biraz kapatayım fantezi falan gibi.
Evet Batur.
Arkamda.
Batur. Batur.
Evet.
Batur.
Karşınızda süpürgelik otobüs. Önüne geleni süpürüyor.
<laughs>
Yoldaki pislikleri alıyoruz. Lütfen terbiyeli olunuz. Yerleri çöp atmayınız. Biz temizliyoruz.
Lanet olsun bu hayat.
Bu binayı açayım mı?
Lanet olsun bu hayat.
Bu kapıyı açayım mı? Bize 2 lira lazım.
2 lira mı?
Ne oluyor? O ses nereden geldi?
<laughs> Zombiden geldi pompa. Pompa 2 liram var pompa.
Tamam, çabuk kapıyı aç.
Tamam, ne yapalım?
İçeri girelim.
Bence şurayı açalım.
Orada ne var?
Kutu.
Aç çabuk aç.
Funk.
Oh oh.
<laughs> Evet, zombiyi süpüreceğim şimdi.
Bekle benim. Ya bekle, benim para almam gerek.
Zombi süpürücü atlıyorum ben.
Neden ben binmeyeceğim?
Zombi süpürücü. Beni de süpür. Allah beni süpürüyor. Oha! Uçtum. İn.
İndim. Hayır.
Ay. <laughs>
Anne. Ay.
Vay anam, vay anam, vay anam. Vay Keloğlan başım ya.
Burada kalmamız gerek.
Burada kalmamız gerek. Evet, burada kalmamız diyen gerek diyen Batur.
Arkadaşlar çok iyi oldu.
Evet, bu konuda ne?
Ne.
Ya.
Oo!
O ne be? Çok iğrenç o.
Döveceğim çocuk size. Artist yap.
Çok iğrenç o.
Bu ne? Kapı doldu. <laughs>
Aa, ilerideki şeyi al.
Aldım.
İlerideki Azrail'in gücü.
Bak bu kafası patladı. Ne kadar da güzel dumanlanıyor.
Aynen. Bak şimdi ben burada bir tavuk kesiyorum. Ona dikkat edeceğiz. Evet. Evet, bat çıktı.
This for all the tea in China.
Nah çıktı bana.
Even is in China anymore.
Abi şimdi niye burası kırılmış da burası açılmıyor kanka?
Neden söyleyeyim mi kanka?
Çünkü orada çüp var.
Hayır bak ben oradayım. Abi dışarısı dolu yalnız.
Gözüm yuttum. Ana kapı. Ana tuvalette kapı buldum.
Gelme.
Bence öbür silahını kullansan iyi olur.
Hayır ben eziyim mermisini harcayacağım.
Ezik. Ezik.
Sonra profu kullanacağım.
Pro, pro. I'm a pro. Ben proyum. I'm a pro.
Aha ezik silahım.
Bam! Benim silahı iyi. I'm Azrail.
Dur benim. Abi bekle beni, ezik silahın yerine silah alacağım. Koru dışarıda.
Ah!
Dışarıda.
Ah! Ah!
Ne bağırıyorsun lan, korktum.
Koşan geldi. Evet.
Ya abi burada duruyorum.
Extremely thankful.
Burada duruyor.
Tamam abi. Tamam abi. Tamam. Kafam kopuk lan.
I feel good.
Azrail'i gören, Azrail'i görüyor adam. Azrail'i de taktım ha. Bugün Azrail'i bir film izledim de.
Yardım et.
Amına koyayım. Aa! Azrail'in gücünün adını yemin ediyorum. Etmiyorum. E puan.
Günah günah.
Günah günah. Allah dedi kızar.
Şu an çok pis günaha girdim.
Biliyorum abi. Abi alayım mı abi? Abi tamam abi. Sağ ol abi. Abi. Bak elimde ne var? Bak şimdi ne olacak? Anladın mı? Bak elimdekine bak, elimdekine.
Ne?
Aa, sana o silah çıkmış maşallah. Zombinin ağzına kadar girdi, zombi ölmedi. Çekiç. Allah naza Allah Allah, ne oldu?
Yaptım.
Yaptın.
Nereye?
Keşke bozuka.
Kafa.
Keşke elimde bir bozukam olsaydı. Ve onu yalasaydım.
Aa, doğru konuşuyor.
Ananı öleceğim ama ben de şimdi öleceğim he. Aldım.
Çok olabilir. Alevi istiyorum. Bu silahın yerine güzel bir silah çıkarsa alacağım.
<laughs>
Uzay silahı çıksın.
Bokcuk.
Kardeşlik silahı.
Ay!
Na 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 na.
Ah! Ne çıktı? Allah! Havada ateş edemedim. Allah lütfen gitme ya. Allah razı sana gitme. Allah rızasına gitme ya.
Ne oluyor?
Ayı.
Pislik.
Bu ayı kimin? O kızın.
Kızı gebertelim mi?
Hayır, o kız tamponu güzel.
Tamponu.
Çünkü tamponu güzel ama o kızın. Allah Allah, tampon çekil ya. Önüm. İşte headshot'ını yalarım.
Abi. Kutu bulmamız gerek ya. Ayı çıkarttı ya.
Abi <laughs>
Öküz. Ayı, ayı. Ayı neyi çeker? Ayıyı çeker. Kendisi gibi ayı çıkarttı ya. Aç lan şu kapıyı.
Aa, MP5.
M16 lan o. MP5 dedi.
MP5 bu.
He doğru. O silah MP5 dedi mi?
Evet.
Dostum ben kapıya M16 sıkıyorum. Ne M16?
MP5.
Ya MP5 değil, MP5 değil. Elimdeki MP5 değil, anladın mı?
O RPG abisi.
RPG işte, RPG. Oha! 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 Bu arabanın ikinciyken bozuka sıkmak.
Lan.
Oha, öbür yerde puan kaldı. Yaptım. Yaptım, yaptım. Geliyor.
Yaptım.
Evet arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.